Yemek için bir fırına ihtiyacım var. Burada pizza var. Şimdilik küçük. Ama mikrodalgada ısıtılabilir. En sevdiğim yemek. Bak Robbie. Neredeyse hazır. Şimdi 10 kat daha büyük olacak. Gördüğünüz gibi. Çok iştah açıcı. Hazır. Bakalım. Evet, mükemmel bir pizza. Deneyelim ama ağzım yok. Barbie, komşumu davet etmeliyim. Ne? Nasıl buraya geldim ben? Barbie, bu senin için. Bu pizza mı? Lezzetli görünüyor. Vay be! Bu inanılmaz bir şey. Teşekkürler robot. Gerçekten leziz. Aa, köpeğim bile var. Çok tatlı. Ne kadar havalı. Davet ettiğin için teşekkürler.